Rize'de çay sadece bir içecek değildi. Renginden, berraklığından tutun da demine, sıcaklığından tutun da içilecek bardağına kadar başlı başına bir deneyimdi. Çay bardağı heykeli de bu deneyim göz önüne alınarak inşa edilmişti.
Heykellere karşıyım ama böyle bir şey olursa severim.
Ya.
Rize'yi andıran işte Rize'nin simgesi çay. İşte ne bileyim heykellerden hoşlanmıyorum da böyle görsel olan şeylerden hoşlanıyorum.
Heykellerden niçin hoşlanmıyorsunuz?
Heykellerden şöyle hoşlanmıyorum. Biraz bizim dinimize uymuyor ondan dolayı ama atamızın heykelinden hoşlanıyoruz yani.
Büstlerden.
Büst büst. He, o ya her zaman olsun. Ondan rahatsız olmayız.
Bu bir heykel mi yoksa öyle bir sim...
Yo, heykel değil, simge bence.
Ha, simge, obje.
Simge, simge. Rize'nin simgesi işte çay bardağı. Güzel akşam yanıyor mesela. Renkli renkli çok güzel oluyor. Görünüşüne bir şey demiyoruz. Ben sadece vatandaş olarak ona harcanan paraya karşıyım. Keşke olmasaydı.
Ve sırada çay bardağı binasını bizzat deneyimlemek vardı. Duyduğumuza göre bu binanın içinde bir de seyir terası bulunuyordu. Manzaraya bakmak için çok heyecanlıydık.
Çay kokusu ha?